Herkese selamlar dostlar, bugün size MİNEX PATNER sitesini tanıtacağım. İlk kayıt olduğunuzda herkese otomatik olarak beş dolar veriliyor ve bunu doksan günlük vadeye yatırdığınızda yüzde doksan faiz veriyor. Bu da doksan günün sonunda dört buçuk dolar ediyor. Ben herhangi bir para yatırmadan şu ana kadar sıfır nokta altı beş sent birikti hesabımda. Öncelikle hesabımızda biriken parayı çekebilmek için toplam on dolar olması gerekiyor. Para çek kısmından para çekiyoruz. Birikiminizi B T C ya da Tether veya başka bir coin yaptıysanız onu seçiyorsunuz. Parayı Tether olarak kendi hesabınıza çekecekseniz T R C yirmi seçin. Burada bir dolar işlem ücreti alınıyor. E R C yirmi olarak çekerseniz otuz dolar işlem ücreti var. Bunu hiç tavsiye etmem ve paranızı Binance, Paribu, B T C Türk'te oluşturduğunuz cüzdanlara gönderebiliyorsunuz. Ben şu ana kadar ödeme almadım. Yeni kayıt oldum. on bir dolar hesabınızda biriktiyse bir dolar kesiliyor ve on dolar hesaba yatıyor. Şimdi size sistemi tanıtacağım. Ana sayfada toplam üye sayısı iki yüz kırk yedi bin sekiz yüz doksan, yatırım işlemleri ve çekim işlemleri gösteriliyor. Aktif yatırım kazancım sıfır nokta altı beş sent, aktif yatırım miktarım beş dolar. Şimdiye kadarki toplam yatırım kazancım sıfır nokta altı beş sent, kullanılabilir bakiye sıfır nokta altı beş ve onun yanında referans kazancım sıfır olarak gösteriyor. Alta ise market hacimleri ve güncel fiyatları, Bitcoin, Tron ve benzeri ve şimdi para yatır kısmına gelelim. Eğer nasıl para yatırılacağını bilmiyorsanız burada üç adet video var, bunları izleyerek bilgi sahibi olabilirsiniz ve mining'e başla kısmından coin'imizi seçiyoruz. Seçtikten sonra otuz gün, altmış gün ve doksan gün vade seçeneklerinden birini seçiyoruz. doksan günü seçip Bitmain V I B'i seçtiğimizde vade sonu kazanç yüzde yüz oluyor ve ödüler kısmı var. Buradaki görevleri yaparsanız YouTube'da bin aboneniz varsa beş dolar, Facebook'ta iki dolar, Twitter, Telegram iki dolar ödül alıyorsunuz ve onun altında kişisel bilginizi düzenleyebileceğiniz kısım ve onun altında destek bölümü var. Umarım yardımcı olabilmişimdir. İzlediğiniz için teşekkürler.